Aleyküm. bugün Fergana'ya geldim. E 24 yıl. 3. Mayı. Şabdoğlu'ya da geldim. Melikiyetler. Şabdoğlu çok şey Ama ben bunu Şimdi yani. şu balığa Zor Şabdoğlu'ya gel. Yaktan da örüktür var Çok şey örüktür gel. Örüktür hem Yaktan olma kocuk var var Olma kocuk var, garen de kocuk var. Kırma, növüs vinerken. Yut. Yine ol da gülas kocuk var bakken. Çok şey. Kaldık gülas derken. Ne kadar yapmışsın Alma koç Alma koç ötür. Alma ya, şükür. Alma harcak şükür. Şey, alma harcak şükür. Alma harcak şükür. Alma harcak şükür. Alma